Bırak bakayım böyle.
Yavaş yavaş bırakıyoruz.
Lütfen bakın bakayım. Gelsin biraz daha bana doğru. Bana doğru gelebilir. Yavaş.
Ona göre ayarladım Haluk abi.
Tamam. Bekle ben, sen rahat edesin diye. Biraz daha gelebilir böyle. Az çekim bakayım. Tamam.
Biraz öne gidiyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
Bırakayım mı böyle?
Bırak.
Kulaklar dengeyi bozuyor arkadaşlar. Onun için
Yan da yatırabiliriz ha.
çok yavaş hareket ediyoruz.
Bırak. Bırak, bırak, bırak. Korkma, korkma. Niye böyle oldu bu?
Bir anormal bir şey var. Birdenbire düşecek gibi. Bak bu aslında buraya atmaya çalışıyor kendini şu anda. Onun için böyle durdu bu.
Biraz daha kaldır bakayım. Yatıralım biz bunu. Kaldır.
Bir dakika dur. Sen şu halatı biraz daha çeksen, soldaki halatı. O tehlikeli şu anda.